Gece gördüğün o garip rüya acaba bilinçaltının sana bir mesajı mı? Yoksa sadece anlamsız görüntüler mi izledin? Rüyalar binlerce yıldır insanlığın merak ettiği en gizemli alanlardan biri. Kimi kehanet görür, kimi bilinçaltının sesi der. Peki gerçekten rüyalar bize ne anlatıyor? Sigmund Freud Rüyaların Yorumu kitabında şunu söyler. Rüya bastırılmış arzuların kraliyet yoludur. Ona göre bilinçaltı gündüz bastırdığımız duyguları gece imgelerle açığa çıkarır. Modern sinemada Inception filmi bu soruyu sinematografik bir delilikle işler. Rüyaların içinde rüyalar. Gerçekle yanılsama arasındaki çizgi bulanıklaşır. Peki rüyaların kaynağı nedir? Freud'a göre gündüz bastırdığımız arzular, suçluluklar, korkular gece şekil değiştirerek ortaya çıkar. Ama doğrudan değil, semboller, metaforlar ya da yer değiştirmelerle. Örneğin rüyada birinin peşinden koşuyorsun. Belki de bastırdığın bir arzu ya da korkudan kaçıyorsun. Carl Jung ise rüyalara daha geniş bir anlam yükler. Rüyalar sadece kişisel değil, arketipsel bilinç dışının da yansımasıdır. Rüyalar bazen kolektif bilinç dışının imgeleriyle konuşur. Anne, baba, ölüm, doğum, yolculuk, mağara. Bunlar tüm insanlığın ortak dilidir. Nörobilim ise rüyaları çoğu zaman beynin gün içinde topladığı bilgileri işlemesi ve duygusal yükleri boşaltması olarak görür. Yani rüyalar anlam üretmekten çok temizlik yapar. Ama şurası kesin. Rüyalar bilinçli kontrolün dışında kalan zihinsel hareketlerdir.
What's the most resilient parasite? An idea.
Ve tam da bu yüzden bazen bilinçli düşüncenin ulaşamadığı gerçekleri bize gösterirler. Rüya aklın kapalı kapılar ardındaki fısıltısıdır. Bu gece gördüğün rüyayı hatırlıyor musun? Gerçekten ne anlatmaya çalışıyordu? Belki de rüya susturduğun duyguların geceki sesi.